Aylardır gündeme getirdiğimiz Kocaeli'ndeki sağlık sorunları iyice ortaya çıktı. Saadettin Hülagü Kocaeli Milletvekili bir açıklama yaptı. Derince ve Seka Devlet Hastanesi'ndeki eski binaların yıkılarak yerine yeni binalar yapılacağını söyledi. De, Derince'de dört yüz yataklı, Seka'da iki yüz elli yataklı yeni binalar yapılacağını söyledi. Burada anlaşılmayan bir nokta var. Hastaneler tümden mi yıkılacak yoksa bir kısmı mı yıkılacak? Bu açıklığa kavuşmuş değil. Sağlık Bakanı ve Kocaeli Sağlık Müdürü bu konuda bir açıklama yapmalı. Aslında Derince Hastanesi çok eski değil. bin dokuz yüz doksan dörtlerde yapıldı. Neden yıkılacak? Bunu anlamak mümkün değil. Ee, Seka Devlet Hastanesi'nde B bloğu mu yıkılacak? İşte on beş yirmi yıl önce yapılan yeni blok da mı yıkılacak? Bu konuda da bir açıklama yok. Ama bütün bunların üstünde şu var. Bakın Derince Devlet Hastanesi'nin binası şurada. Devlet Hastanesi de bu, bu. Halkın gördüğü şu, Kocaeli Şehir Hastanesi'nin çalışması için Derince İzmit Seka Devlet Hastanesi uzun süredir atıl hale getirilmişti. Üçte bir kapasiteye düşürülmüştü ve bizim tedirginliğimiz bu hastanelerin kapatılması yolundaydı. Hastaneler yıkılacak, yerisine yenisi yapılacak derken bu hikayeleri biliyoruz. Gölcük Devlet Hastanesi altı yedi yıldır yapılamadı. İşte biz yıkıyoruz da yenisini yapıyoruz hikayesiyle binaları yıkıp yerine yıllarca sürecek hastane hikayeleri, ihale hikayeleri, ihale yolsuzluklarıyla bizi baş başa mı bırakacaklar? Bunlar da belli değil ama şu belli. Bakın, Kocaeli'de sadece Derince Hastanesi değil, İzmit Seka Devlet değil, Kocaeli Devlet Hastanesi de atıl hale getirildi. Birçok bölümü kapatıldı. Üçyolu Semt Polikliniği kapatıldı. Yine Kartepe'de bir hastane yok. Ali Kahya Kadın Doğum Hastanesi kapatıldı. Zaten Dilovası, Körfez Devlet Hastaneleri atıl bir durumda. Gebze'den, Darıca'dan hiç bahsetmiyorum. Oraları son derece yetersiz özel hastanelere bırakılmış durumda. Ve şu anda bütün bu hikayelerden ortaya çıkan durum çok açık. Müteahhitin hastanesi Kocaeli Şehir Hastanesi'ni ihya etmek. Anlaşılan bu. Vatandaş sıra bulamıyor. Çok hastaneye başvuruyor. İleri derecede kış aylarında biliyoruz işte kış aylarında ileri derecede salgınlar var, hastalıklar var ve kimse de bunu umursamıyor. Yeter ki müteahhitin hastanesi Kocaeli Şehir Hastanesi çalışsın. Kocaeliler, İzmitliler, Derinceliler, Kartepeliler mağdur edilsin ve diğer tüm ilçeler mağdur edilsin. Yeter ki Kocaeli Şehir Hastanesi çalışsın, rant dönsün, müteahhitler kazansın ve halkın sağlığı umursanmasın.